Merhabalar arkadaşlar, PiyasAnaliz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tradingview'de takipçinin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Ben bu videoda sizlere kripto takipçisini örnek olarak seçtim ve onu anlatacağım. Önce vereceğim bilgi kripto takipçisinin ne işe yaradığını söylemek olacak. Sizlerin de bildiği gibi yaklaşık dokuz bin tane coin var ve bu coinler arasından hangisinin alınması gerektiği her zaman akıllarda soru işareti olarak beliriyor. İşte tam bu noktada bizlere çok büyük yardımı dokunan kripto takipçisini kullanıyorum ben. Kripto takipçisinde belirlediğiniz kriterlere girdikten sonra bu kriterlere uyan coinler sizlere sıralanmaktadır. Siz de bu sayede bu kadar çok coin arasından hangisini seçeceğinizi belirleyebiliyorsunuz. Tabii ki de kriterleri girdikten sonra seçeceğiniz coinleri direkt gidip almak mantıklı değil. Birden fazla coin çıkıyor genellikle. Sizlere tavsiyem bu çıkan coinlerin grafiklerini de inceleyerek sizlere mantıklı geleni, yükselebileceğini düşündüğünüz coin'i almak çok daha yararlı olacaktır. E, tradingview sitesine girdiğinizde üst sırada takipçi kısmı var. E, takipçi kısmı var. Buraya tıkladığımızda karşımıza üç tane takipçi çıkıyor. Hangi piyasayla ilgileniyorsanız ilgili takipçiye tıklayarak takipçi bölümünü kullanabilirsiniz. Ben size bugün kripto takipçisini kullanmayı göstereceğim için kripto takipçisi kısmını seçiyorum. Ve geldi sayfamız. Kripto takipçisi kısmına geldik. Bu kısımda sağ kısımda filtreler bölümü mevcut. Buraya tıklayıp istediğimiz kriterleri seçeceğiz. Ee, şimdi ben buna örnek olarak bir takipçi ayarlayacağım. Sadece örnek olacak. Ee, ben Binance'la işlem yaptığım için borsa kısmında Binance seçiyorum. Evet, seçtik. Tabii ki de siz farklı borsa kullanıyorsanız onu seçebilirsiniz veya birden fazla e, borsayı da seçebilirsiniz. İkinci adım olarak ben e, işlemlerimde hacmin olmasını istiyorum. Alacağım coin'in spekülatif hareketler yapan bir coin olmamasını hacimle bir nebze de olsa engellemek istiyorum. E, hacmi de örneğin e, minimum beş yüz K, beş yüz bin olarak belirledim şu an. E, üçüncü adım olarak da günlük grafikte yüzdesel olarak değişimin yüzde ondan küçük olmasını istiyorum. Bakalım nerede? Evet, bu kısımda değişimin, günlük değişimin yüzde ondan küçük olmasını istiyorum. Bunu da seçtik. Ve ekledim. Dördüncü adım olarak da e, üstel hareketli ortalamayı kullanacağım.
Burada beş mumluk üstel hareketli ortalamanın on mumluk üstel hareketli ortalamadan büyük veya eşit olmasını istiyorum. Onu da beş büyük veya eşit olarak seçtik. Değer kısmına da on mumluk üstel hareketliyi, hareketli ortalamayı seçtim ve ekledim. Ee, son olarak da bir tane daha ekleyelim. Bunu da M A C D seviyesi olarak M A C D indikatörünü kullanacağım. Max, M A C D seviyesinin M A C D sinyalinden küçük olma kriteri kriterini ekleyeceğim. Burada da M A C D sinyalini seçtik ve toplam beş tane kriter ekledim. Burada da gördüğünüz gibi tüm bu kriterlerimi ekledikten sonra toplam yirmi yedi tane, e, coin çıktı karşıma. Bunlara bakıyorum şöyle sizler de görün. Burada atıyorum. Birçok coin çıktı gördüğünüz gibi. Farklı paritelerde de çıkabiliyor. Yeniden belirtmek gerekirse ben bu takipçiyi sizlere örnek olması için hazırladım. Siz hangi kriterleri belirlemek istiyorsanız ona göre kendi takipçinizi ayar hazırlayabilirsiniz. Bugün sizlere TradingView'de takipçinin nasıl hazırlandığını gösterdim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.